Merhabalar herkese. Şimdi e, hazırlanma videosu çekeceğim ama çok basic bir video olacak. Gerçekten hani e, basit olacak. Bunun dışında saçımı yapacağım. E, saçımı yaptıktan sonra biraz hafif bir makyaj yapacağım. Zaten makyaja ihtiyacımın olduğunu düşünmüyorum. E, bu kadar yani. Önce saç sonra makyaj yapıp çıkacağım. Saçım bu şekilde oldu. Morfoz sıkmayı unuttum ben bu arada. Bu benim kurtarıcım. Olmazsa olmazım. Bitmek üzere zaten. Çok az kaldı. Üzülürüm biteceği için. Çok değişik bir kokusu var. Bu arada saatimi takmayı unutmuşum. Dün çıkardığım saati şimdi takıyorum. Öğlene kadar uyursam olacağı buydu zaten. Böyle oldu. Şimdi makyajıma geçiyorum. Güneş kremi sürmüştüm yüzüme zaten daha önce. Bu far paletlerine bayılıyorum. Çok seviyorum. Gerçekten Beaulis'in en sevdiğim ürünü bu far paletleri olabilir. Direkt elle dalıyorum. Arka şeye ne sürsem, arka katmana bilemedim. Şimdi buradan koyu renk yok. O kadar çok makyaj çantam var ki belki on tane makyaj çantam var ve hepsinde farklı ürünler var. Neyi nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Bununla birlikte e, o yüzden yarım yamalak bir makyaj yapıyorum bu son günlerde özellikle. Neyse. Gözaltı kapatıcımızı sürelim. Notun üçü bir arada olanı. Bakalım. Bence gayet başarılı. Oo, heh, buldum. Üç tane far paleti var bir tane şeyimin içinde. Bir gün çantalarımı dökerim. Makyaj çantalarımı. Size de anlatırım. Hafif önce bir kırmızı alt ton geçiyorum. Alt tonunda böyle kırmızı, üst tonunda da kahverengi olacak şekilde ilerleteceğim. Shine. Parla demek yani. Parlamak. Parlayacak mıyım bakalım, göreceğiz. Rujum da Like It'in çift taraflı olanı. Önce bazı sürüyoruz. Şimdi bence gayet güzel oldu makyajım bu arada. Küpelerim şekil, önümden çekil. Gloss'u da sürdükten sonra makyajım bu kadar. Ben çıkmak için hazırlanayım. Çantamı falan hazırlayacağım daha. Görüşmek üzere.